Evet arkadaşlar, biz penaltı challenge yapacağız. Mustafa ile birlikte. Siz beni tanırsınız önceki videolarımdan. Tamam, ben topa vuruyorum. Ee, Mustafa'nın kalesi şu ağaçtan şu ağaca. Benimki de buradan hop tam şu şeylere. İlk önce ben vuruyorum. bir, iki, üç. Gol! bir sıfır. Şimdi Mustafa.
Evet arkadaşlar, şimdi ben vuruyorum. Acaba gol girer mi? Neyse. üç, iki, bir. Vurdum.
Gol değil.
Hayır! Durdurmuyorum. Durdurmuyorum hala şu an video devam ediyor.
Evet arkadaşlar, şimdi de ben vuruyorum. üç, iki, bir. İşte bu gol. Şimdi Mustafa.
Arkadaşlar şu an yine vuracağım. Bu gol girse bile kazanmayacağım bile. Kazanmamış oluyorum. Ama yine de vuracağım. üç, iki, bir. Vurdum. Hayır!
Şimdi bende.
Oğlum boş ver ya.
Şimdi bende.
Oğlum üç tur geçmedi mi?
Şimdi bende.
Evet onda. Durduruyorum. En üstte mi basayım?
Evet. Ee, videonun sahibi vuruyor. Ve üç, iki, bir. Vuruyorum. Gol! Ben kazandım. Bakın, bakın. Bakın.
Ya git lan sen de.
Kaybetmeye bakın. Topa vurdu. Neyse arkadaşlar, bizim penaltı challenge'larımız bu kadardı.
Görüşmemek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmemek üzere.
Yumruklar da olsun.
Görüşmemek üzere. Of.
Yenildi diye ağlıyor.
Bir daha.